Yani sen kötü yolda bir hükümde hükmetmede bulunuyorsun. Ee, yani o da bir hüküm sayılır. Yani sen o onun yanlış olduğunu veyahut da doğru olduğunu kabul ederek gidiyorsun. O eylemi yerine getiriyorsun. Yani kötü yönde hükmetmiş oluyorsun. Kötü yönde bir uygulamaya geçmiş oluyorsun.
Şimdi kişiler, benim anladığım, başkaları için bir karar verecekleri zamanda hükmediyorlar. Neye göre hükmediyor? Mevcut elinde bulunduğu anayasaya göre veya statükoya göre hükmediyor. Ama kendisi için de hüküm veriyor. Mevcut anayasayı kabul edip etmemek de o kişinin kendi hükmüdür. Kendisine karar veriyor. Reddetmek, kabul etmek de bir hükümdür. Yani yarın gideyim işte alkol içeyim demek, o da bir hükümdür. O da kişinin kendisi için verdiği bir hükümdür. Dolayısıyla buradaki ayet Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kişiyi de bağlar. Devlet otoritesini de bağlar. Fark etmiyor. Çünkü bizim hayatımız sürekli hükmetmekle geçiyor. Mesela kendi iradene hükmetmen gerekiyor. Neye göre hükmedeceksin? Allah'ın yasasına göre hükmedeceksin. Canın alkol içmek isteyebilir. Canın kumar oynamak isteyebilir. Canın yalanla dolanla rüşvet yemek isteyebilir. Ama kendine hükmedeceksin. Neyle? Allah'ın indirdikleriyle. Takvanın teklifiyle kendine hükmedeceksin. Yani bu da bir hükümdür. Buna tercih diyelim, karar diyelim, her neyse yani. Hüküm sadece mahkemede hakimin veya yönetici kesimin verdiği bir şey değil ki. Dolayısıyla bu ayet yani ferdi de bağlar, e, yöneticiyi de bağlar. Ha, Ali bir şey söyleyecekti. Buyur Ali.
Abi bu Allah'ın indirdiğiyle hükmetme mevzusunu konuşurken mutlaka Kur'an'da on dört kez e, onlar adaletle, aralarında adaletle hükmederler ayetleri geçiyor. Aleyhlerine dahi olsa adaletten şaşmazlar, adaletle hükmederler ayetleri geçiyor. Biz bu ayetlerden anlıyoruz ki Kur'an esasında e, anayasa inşa eden aklı inşa ediyor. Yani burada e, gerçekten de bir sürü tüzük var, yasa var, alt yasa var, üst yasa var. Ve bu yasalar işte trafikte yasa var, bilmem havacılık alanının yasası var, çalışma yasaları var. Var da var, insan hayatına dokunan her alanla ilgili düzenleme var ve bunlar bir kısmı yasalarla, bir kısmı da anayasalarla e, düzenlenmiş e, şeylerdir. Hukuki tabirlerdir. Buradan anlıyoruz ki önce insanı Kur'an inşa edecek, Kur'an'ın inşa ettiği insan da yasa inşa edecek. Çünkü Kur'an'ı biliyorsun ve e, uygulayacağın yasa, koyacağın yasa Allah'ın adaletine, Allah'ın e, hükümlerine ters mi değil mi? Bu çok önemli bir e, şeydir diye düşünüyorum. Yani olmazsa olmaz bir ilkedir diye düşünüyorum. İşte insanlar bunu anlamadıkları için maalesef sosyalist bir adam, seküler bir kafa, komünist bir adam, putperest bir adam tutuyor. Müslümanların hayatını ilgilendiren yasaları icat ediyor, ortaya koyuyor. Ve insanlardan da o yasalara e, uymasını bekliyorlar. Ondan sonra kaos, kriz çıkıyor. Başımıza bu nereden geldi diyoruz. E başına bu gelir tabii. Sen Allah'tan uzakla, vahiyden uzaklaşırsan şeytan da sana yakınlaşır. Bunlar şeytani, tağuti yasalardır. Bilmiyorum, ben biraz böyle düşünüyorum.
Şimdi özür dileyerek diyorum ya, Müslüman kimdir? Hani benim yaş
Müslüman vahyin ilkelerinin inşa ettiği insan.
heh, benim yaşamımı, ölümümü, namazımı, ibadetlerimi gökleri ve yeri yaratan Allah belirler. Peki Müslüman olmayan kimlerdir? Onların yaşam biçimini, hayat tarzını tağutlar yönlendirirler. İşte kim Rabbinin gönderdiği vahiylerle yaşamını, hayatını düzenlerse bunlar Allah'ın gönderdiği hükümlerle e, hükmedenlerdir. Kim bunun dışında hareket ederlerse Allah'ın gönderdiği vahiylerle hükmetmeyin. Kafir olanlar, fasık olanlar, zalim olanlar bunlar değil mi? Kur'an bunu anlatıyor ya.
Evet. Peki arkadaşlar. Saatimiz geldi. Başka söylemek istedikleriniz, eklemek istedikleriniz varsa buyurun. Değilse yarın yirmi dördüncü ayetten devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Oldu. Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.